Kızma ona, olur mu? Seni unuttuğunu sanma. Alaz. Alaz çok öfkeli Ece. O kadar öfkeli ki öfkesi dünyayı yakmaya bile yeter. Kendi de yanacak diye çok korkuyorum. Annem eve kilitledi onu.
Alaz Bey, durun gidemezsiniz. Efendim dışarı çıkamazsınız.
Bırak o eve girmeyeceğim bir daha. Bırak ulan! Lan bırakın! Bırakın o eve girmeyeceğim bir daha lan! Bırak! Bırak girmeyeceğim o eve! Rahat bırakın lan beni artık! Bırakın o eve girmeyeceğim bir daha lan! Bırak! Çağla senden sonra tek kelime etmedi. Sanki buraya senin yanına gelmek istiyormuş gibi. O da buraya gelip bir mezar daha olacak gibi. Annem korkudan onu da kilitledi eve. O yüzden sadece ben geliyorum. Sen kimseye kızma, olur mu? Hani diyorlar ya, giden gittiği zaman olan kalanı oluyormuş diye. Doğruymuş kardeşim. Kalan da ölüyormuş kardeşim. Gidenlerle birlikte.